Arkadaşlar merhabalar. Bugün gerçekten sizlere Türkiye'nin bekasını ilgilendiren çok önemli bir konudan bahsedeceğim. Kıbrıs'tan bahsedeceğim. Kıbrıs'ta dönen oyundan bahsedeceğim ki çünkü orada gizli bir işgal var. Açık net söylüyorum. Kıbrıs'ta sessiz bir işgal söz konusu. Bunu bilgilerle, belgelerle sizlere aktarmak istiyorum. Uzun süreden beri Orta Doğu'ya odaklandık. Oradaki katliam, gözyaşı devam ediyor. Doğal olarak insanların gündemi Orta Doğu'daki, Gazze'deki o insanlık dramı. Ama bu anlatacağım konu da emin olun oradan bağımsız değil ve çok daha önemlisi niye? Doğrudan Türkiye'yi ilgilendiren bir konu. Türkiye inanılmaz derecede kuşatılıyor. Kuşatılmadan öte, bunu daha önce söyledik, klasik anlama geldi ama Kıbrıs'ta yaşananlar ve o özellikle Büyük İsrail projesi derken atladığımız en önemli konulardan bir tanesi. Değerli dostlar, Yahudiler harıl harıl Kıbrıs'tan toprak satın alıyorlar. Bakın İsrail'de Filistinlileri hep suçladık değil mi? Yani topraklarını sattılar, İsrail o yüzden kuruldu diyoruz. Araplarla ilgili bütün bunları dile getiriyoruz. Ama gözümüzün önünde göz göre göre Kıbrıs'ta binlerce dönüm arazi satın alınıyor. Bakın hem satın alınan bu topraklarda siteler, binalar yapılıyor, hem de en verimli tarım alanları satın alınıyor. 1 liraysa 5 lira verilerek Kıbrıs'taki yerler satın alınıyor. Şimdi nereden alınıyor? Hangi yöntem kullanılıyor? Ne kadar yer satın almışlar vesaire filan hepsini tek tek anlatacağım. Ama burada özellikle Kıbrıs'taki yetkililer ve dolayısıyla bizi yönetenler, bakın bu sorunu çok çok ciddiye almaları gerekir. Çünkü proje gerçekten büyük. Şimdi Büyük İsrail denince Nil'den Fırat'a kadar bunu bizi ilgilendiren bir durum olduğunu devletin tepesi Sayın Cumhurbaşkanı açık net şekilde söyledi. Ne dedi? Dedi ki bakın bugün Gazze'yi konuşuyoruz. Ne işimiz var, niye ilgileniyoruz diyorsunuz da emin olun o Büyük İsrail projesinin Gazze'den sonra Türkiye'ye uzanmayacağının garantisi yok dedi. Şimdi bir ülkenin Cumhurbaşkanı bunu söylüyor. Demek ki bilgileri var. Şimdi neler oluyor, nasıl alıyorlar, kimleri kullanıyorlar ve hangi yerlerde araziler almışlar ve ne kadar orada Musevi asıllı insan var, onları sizlere aktaracağım. Biliyorsunuz Kıbrıs esasında İsrail için çok önemli, vazgeçilmez bir adadır. Neden? Onu da anlatacağım. Şöyle, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Musevilere bir yer, bir vatan, yurt ararken ilk teklif edilen yerlerden bir tanesi de neresi biliyor musunuz? Kıbrıs. Kıbrıs. Hatta ve hatta İkinci Dünya Savaşı sırasında Göç eden göçmenler, yani Yahudi asıllı göçmenler Kıbrıs'ta kamplara alındı. Orada belli noktalar onlara verildi. Bir kısmı oralarda kaldı. Bazı hahamlar Kıbrıs'ı yurt olarak almayı kabul etti ama Siyonist teşkilat Kıbrıs'ı kabul etmedi. İlla varsa yoksa Filistin dedi, Kudüs dedi vesaire filan. Şimdi dolayısıyla hani bakın bugün 3 İsrail devletinden bahsedilir. 3 İsrail devleti, onu da anlatacağım ne demek söyleyeceğim. Şimdi değerli dostlar bakın İran, İngiltere, Rusya, Ukrayna, Polonya ve İsrail'den on binlerce Musevi asıllı kişi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden binlerce dönüm arazi aldığı ortaya çıktı. Bakın harıl harıl alıyorlar. Şimdi bu yeni de değil. Bakın 2005'li yıllardan başlamışlar ki şimdi tek tek sayacağım. 2008 yılında mesela çok önemli bir teşkilat kurulmuş. Bütün bu işlerle ilgilenmek için. Bunu neden yapıyorlar? Orada toprak almak, yaşamak. Tabii ki efendim işte bizim ülkemizde de alıyorlar ama belli bir plan ve belli bir yönlendirme doğrultusunda bu yapılıyorsa ki yapılıyor. Çünkü belli bir stratejinin ürünü. Çünkü belli bir bölgeyi kontrol altına almak. Bunların hepsini bir arada düşünürseniz, yani resmin büyüğüne baktığınızda bunlar normal toprak satın almalar değiller. Bir zamanlar bizim Harran Ovası'ndan, Urfa'dan vesaire filan biliyorsunuz toprak satın almalar başlayınca, aşırı derecede artınca devlet buna el koydu ve belli sınırlamalar getirdi. Şimdi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki yetkililer, Cumhurbaşkanı yardımcısı, danışmanı bunu kabul ediyor ve diyor ki tamam artık satmayacağız, önlem alacağız. Şimdiye kadar niye satıyordunuz diye soran yoktur. Bakın nasıl oluyormuş bu işler. Dediğim gibi özellikle İranlılar, bakın İran'daki Yahudiler doğrudan Kıbrıs'a giderek burada büyük paralar verip satın alıyorlar, yer satın alıyorlar, toprak satın alıyorlar. Buradaki emlakçıların hepsi tek tek konuşuyor, söylüyor. Bunların söylemesine gerek yok. Dediğim gibi yani üst düzey yöneticiler itiraf ediyor Kıbrıs'ta ve diyor ki evet bundan sonra satmayacağız. Şimdi bakın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde son 5 yılda inşaat sektörünün tüm şeyleri şeylerin eline geçmiş. Musevilerin eline geçmiş. İnanılmaz derecede şirket kuruyorlar ki kaç tane şirket kuruyorlar şimdi size söyleyeyim değerli dostlar. Bakın gizli sözleşmelerle arazi satın alıyorlarmış. Yani bir başkasının üzerine ve özellikle hileli satışlar diye geçiyormuş bunlar. Gizli sözleşmelerle çok büyük araziler satın alıp büyük şeyler yapıyorlar. Yani siteler yapıyorlar, büyük yerler yapıyorlar ve aynı zamanda da değerli dostlar buralarda tarım yapmak için yerler alıyorlar. Büyük arazileri satın alıyorlar. Ve aynı zamanda bunu yaparken adanın da özellikle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin demografik yapısını değiştiriyorlar. Şimdi oranı söyleyeyim size. Mesela Savaşlar bahane edilerek şimdi adaya gelen Yahudiler, bak savaş, Filistin'e gelen İsrail devletini kuran orada yaşayanların %90'ı İkinci Dünya Savaşı'nı bahane ederek gelen insanlardır. Özellikle Rusya'dan gelen insanlardır. İşte Almanya'dan, Polonya'dan, İspanya'dan, buradan gelen insanlar oraya kurmuştur, göçmenler. Şimdi aynı şekilde mesela Ukrayna Savaşı, Rusya-Ukrayna Savaşı'ndan kaçan, onu oradan kaçtığını iddia eden Yahudilerin birçoğu nereye gelmiş? İsrail'e, Kıbrıs'a gelmişler. Kıbrıs'a gelip orada yerleşmişler ve tam 2000 şirket kurmuşlar. Bugün Kıbrıs'ta, Kuzey Kıbrıs'ta tam 2000 Musevi asıllı şirket var. Bu önemli. Herkes kanunlar çerçevesinde şirket kurabilir. O ülkenin kurallarına uyarak kurabilirler. Ama dediğim gibi burada şimdi yönlendirmenin olduğunu, bir aklın özellikle Kıbrıs'a bir başka milletin yığınağı haline getirerek demografik yapıyı değiştirip orada bir yere çöreklenme, bir bölgeyi kuşatma faaliyeti yaptığı açık ne şekilde ortaya çıkıyor. Yine dikkat, yine dikkat, 381 nüfuslu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin 35 bini Musevi asıllı kişilerden oluşuyormuş. Ya bu oran gerçekten çok büyük bir oran. Bakın 380 bin nüfuslu bir ada ülkesinin yarısı, yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin o 135 bini Yahudilerden oluşuyormuş ve çok etkili. Şimdi biliyorsunuz Kapalı Maraş bölgesi var. Buradan toprak satın alınma iddiaları var. Bunlar çok ciddi iddialar. Kıbrıs Türkiye'nin stratejik olarak olmazsa olmaz bir noktasıdır. Akdeniz'i kontrol etmenin, Akdeniz'deki doğal gaz yataklarını, petrol yataklarını kontrol etmenin en önemli stratejik merkezidir. O yüzden İsrail'in zaten ilk olarak burada kurulmasını İngilizler önermiş ve bu çerçevede birçok Musevi'yi buraya yerleştirmiştir. Ve zaten orada şu anda Amerika'nın, Fransa'nın, İsrail'in ve İngiltere'nin zaten üsleri var. Burada bir de ayrıca üs kuruyorlar. Yine mesela Museviler özellikle İsrail'i gören adanın kuzeyinde belli bir noktada toplandıkları artık üst düzey yöneticileri tarafından dile getiriliyor. Demek ki bakın bir orada oluşum yapıyor. Yani yeni bir yerleşim birimleri kuruyorlar. Yerleşim birimleri kura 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 adaya sonunda hakim olma meselesi var. Yahu olmaz, biz gittik 1974'te burayı şöyle yaptık böyle yaptık demenin bir anlamı yok. Bakın durum ciddi. Şimdi daha büyük pencereden de bakacağım, çerçeveden de bakacağım. Yine nerelerden yer alıyorlarmış? En çok Girne, Güzelyurt, Esentepe, Gaziveren, Alagadi, Alsancak, Buralarda önemli topraklar satın almışlar ve önemli yerleşim alanları inşa ediyorlar. Dediğim gibi 2000 tane şirket harıl harıl çalışıyorlar. Yine şu ana kadar bakın tam 25 bin dönüm toprak satın aldıkları belgelendi. Tam 25 bin dönüm toprak satın aldıkları belgelendi. Şimdi bunların toplu halde ya da bir akıl tarafından yönlendirildiği, yönetildiğini nereden anlıyoruz? Şimdi dikkat edin değerli dostlar. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde 2008 yılında çok önemli bir örgüt kuruluyor. Yahudi misyoner örgütü Habat. Bu Habat örgütü hem misyonerlik yapıyor hem de buradaki tırnak içerisinde göçmenlerin sorunlarıyla, efendim gelecekleriyle ilgili çalışmalar yapıyor. Yani %99 Mossad'ın içerisinde sızdığı, Mossad'ın yönettiği bir örgüttür. Ve dolayısıyla oradaki yerleşim yerlerini belirliyorlar. Oradaki Musevi asıllı insanların yaşam tarzları, nerelerden nasıl neyi yapacakları onlar tarafından belirleniyor. Çerçeve onlar tarafından çiziliyor. Şimdi Siyonizmin 3 İsrail projesi vardı demiştim ya size. Birisi Filistin topraklarına bir İsrail devleti oluşturmak. İkincisi Kıbrıs'ta kurulacak bir İsrail. Üçüncüsü de Türkiye'nin güneyinde. Bugün Suriye'nin kuzeyi. Bakın Irak'ın kuzeyi. Bu bölgeler üçüncü bir İsrail'i oluşturma meselesidir. Yani biz bunları anlatırken hep sürekli söylüyoruz. Güneyimizde PKK, YPG terör örgütüne kurulacak devlet, kurdurulacak devlet, işte efendim tırnak içerisinde Kürtlerin devleti falan olmayacak. Orada küçük bir İsrail kurmak için, İsrail'in bir ön ayağını oluşturmak için bunun altyapısını hazırlıyorlar. Şimdi neden Kıbrıs? Niye buraya şey gösteriyorlar, ilgi gösteriyorlar? Neden 2005 yılından sonra, 2008 yılından sonra buradaki o faaliyetler arttı? Şimdi doğalgaz, bakın Doğu Akdeniz hem doğalgaz açısından hem de dünya ticaret yolları açısından son derece stratejik bir bölge. O yüzden hem enerji yataklarına sahip olma hem de uluslararası su yollarını ele geçirme çok çok önemli. Eğer siz yeni bir küresel sistem kurmak istiyorsanız Doğu Akdeniz'i, Akdeniz'i ihmal etme gibi bir durumunuz söz konusu değil. Orta Doğu'yu asla ihmal edemezsiniz. Her ne kadar efendim işte yenilenebilir enerjiye geçilmek istense bile bakın bir el bir yandan yenilenebilir enerjiyi önerirken bir yandan da fosil yakıtların olduğu bölgelere çöreklenmek istiyor. O yüzden buralar çok kıymetli bölgeler. Bir, iki, yine siyasi açıdan yani uluslararası politika açısından buralar çok önemli Türkiye'nin kuşatılması anlamında. Şimdi siz Rusya'yı bahane ederek bakın geldi Amerika, NATO Yunanistan'a çöreklendi. Yunanistan'da 12 tane üs kurdular. Güneyimizde bakın o 3. İsrail dediğim bölgede Amerika'nın 20 tane üssü var. Diğer taraftan Kıbrıs. Kıbrıs çok önemli. Hem doğal gaz yataklarına, yani Doğu Akdeniz'deki enerji yataklarına hakim olmak ve Türkiye'yi bu enerji yataklarından uzaklaştırmak ve su yollarını ele geçirmek için çok kritik bir nokta. Burada konumlanıyorlar, konuşlanıyorlar. Yetmiyor. Burayı, yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin demografik yapısını bozarak Türkleri adada azınlık durumuna düşürmek istiyorlar. Yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti içerisinde azınlık durumuna düşürmek istiyorlar. Bu proje önemli. Aynı zamanda da Türkiye'yi kuşatıyorlar. Yani yüzerek Kıbrıs'a giden insanlar, belki sporcularımız var. O yüzden de Kıbrıs'taki bu oyunu görmezden gelerek ya da göz yumarak ya da buraya toprak satarak Türkiye'nin bekasını, Kıbrıs'ın bekasını tehlikeye atan insanlar bundan sorumludur. Sadece Araplar işte Filistin'de İsrail'e toprak sattı diyerek geçiştirmek isteyenler gerçekten de bu Kıbrıs meselesine büyük önem vermelidir. Gözlerini buraya çevirmemiz gerekir. Gözlerimizi. Önemli. Yanı başımızda bir kanımızla, canımızla, kanımızla sulayarak aldığımız Kıbrıs sinsi bir şekilde sessiz, silahsız işgal ediliyor. Bakın bu yetmiyor. Şimdi hatırlarsanız bu Gazze katliamından sonra size bir örnek vermiştim. İsrail yedek askerlerini savaşa çağırmıştı, değil mi? Yani İsrail'e çağırmıştı. Şimdi baktığınız zaman 5000 yedek asker nereden geldi? Yunanistan'dan geldi. Yahu küçücük bir ülke, 9 milyonluk bir ülkenin 5000 yedek askeri Yunanistan'da bulunuyor. Niye? Çünkü Yunanistan'la savunma alanı işbirliği, askeri alanda işbirliği yaptılar. Doğu Akdeniz'de Türkiye'ye karşı bir blok oluşturma, hatta Türkiye'ye karşı savaşa girmek için burada bir Haçlı ordusu oluşturdular. Bunu görmek lazım. Kıbrıs da onun devamı. Yani yarın öbür gün buraya yerleşirken siz Yunanistan'ı bir kenara atarak buraya yerleşemezsiniz. Yunanistan bunları zaten davet ediyor. Bilinçli bir şekilde Türk tarafından ve Birleşmiş Milletler, Yeşil Hat var biliyorsunuz. Orada da büyük kavgalar oldu. Türk çiftçilerini uzaklaştırdılar. Tarım arazilerine giderken koymadılar. Burası size ait değil dediler. Bunların hiçbirisi boşuna değil. Kıbrıs'ta çok önemli bir proje hayata geçirilmek isteniyor. Buna dikkat etmek lazım. Burada silah atmadan, silah kullanmadan, hani derler ya silahsız işgal, işte sessiz işgal budur. Bunu sizlere bugün anlatmak istedim. Durum gerçekten ciddi. Umarım devletimiz yakından takip ediyor. Öyle yasakladık ettik diye geçiştirilecek bir konu değil. Zamanında yasaklayacaktınız. Bundan Türkiye'nin de haberi vardı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yetkililerinin de haberi vardı. O yüzden bugün en azından bundan sonra kesinlikle toprak satışı yapmayın. Şimdi geliyor adam başka. Bizim Milli İstihbarat Teşkilatımız, Kuzey Kıbrıs'taki teşkilat neye yarıyor? Yani niye durmuyor? Bunu niye takip etmiyor? Ediyorsa neden durduramadı şimdiye kadar? Yani alınan topraklar ortada. 25 bin dönüm toprak satın alınmış. Ya bunları kim alıyor? Burada ne oluyor diyen birileri olmamış mı? Gerçekten ben merak ediyorum.
Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.